Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Ayça Ayşin Turan'dan, karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan gelen yepyeni paylaşımları kanalımda izleyebilirsiniz. Umarım beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Bizler sizler için her an çalışıyoruz. Zahmetimize değer yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.